Ceddim belli, atam belli, Toprak belli, vatan belli, Şehit olup yatan belli, Türkoğlu Türk'üm ben... Bir sabah ağarınca tan, Ergenekon'da yazıldı destan. Bu topraklar sanma ki bostan, Türkoğlu Türk'üm ben... Altaylardan çıkıp geldim, Çanakkale'de ne canlar verdim, Koskoca bir orduyu yendim, Türkoğlu Türk'üm ben... Oğuz boylum, asil soylum, Yılanlarla dolu koynum, Kesilir ama çekilmez boynum, Türkoğlu Türk'üm ben... Türkoğlu Türk'üm ben...